Çok insan olduğu için maalesef bu tür videolar yapmak zorundayız. Neyse, biraz böyle gösterelim. Ya da direkt böyle de gösterebiliriz aslında. Evet arkadaşlar, biraz değişik sebeplerden sayfada yaş ortalaması düşük, o yüzden çok dalga modunda insanlar oluyor. Bunları belgelemek gerekiyor. Bu Duke Üniversitesi, Duke Chapel, Duke Üniversitesi diploma, işte bunu Amerika'dan postayla gönderdiler arkadaşlar. Bayağı orijinal bir diploma. Oldukça güzel görünüyor. Zaten Türkiye'de bundan daha fazla diploman belgen olsa ona da şüpheyle bakacaklar. O yüzden herhalde ideal sayıya yakın diye düşünüyorum diploma sayısı arkadaşlar. İşte burada plaket var. BOĞAZİÇİ Üniversitesi Mezunlar Derneği'nin. Bu üç boyutlu bir şey. Bunun sahte üretimi biraz daha kolay olsa, zor olsa gerek arkadaşlar. Neyse işte şimdi orijinal diplomalara doğru gidiyoruz arkadaşlar. Diplomayı göstermeden önce şeyi de gösterelim. Onur belgesi. Ha, bir de Venezia Forever şeyimiz var. Bunu aslında Venedik kitabına ayraç yapabiliriz. İtalya kitabına ya da. Neyse, bu da onur belgesi arkadaşlar. İşte diplomaya da ulaştık yani sonunda. Bu da diploma arkadaşlar. Boğaziçi Üniversitesi. Tamam. Evet, bu tür videolar gerekiyor çünkü insanlar yani orantısız bir şüpheye sahip Türkiye genelinde. Bu kültürel bir norma dönüşmüş, her şeyden şüpheleniyorlar arkadaşlar. Bir taraftan da standart konulara yavaş yavaş dönebiliriz arkadaşlar. Mesela Alice konusuna. Alice'i Türkçesinden de okuyabilirsiniz. Ya aslında merak ettim, bu Mock Turtle'ı falan nasıl anlatıyorlar, biraz okuyalım mı arkadaşlar? 10. bölümde başlıyor galiba onlar anlatmaya. Turtaları kim çaldı? Alice geldiğinde kral ve kraliçe tahtlarına oturmuş, etraflarını saran büyük kalabalık içinde duruşmanın başlamasını bekliyorlardı. Duruşma o kadar erken başlamış. Ha, 9'da anlatıyor Mock Turtle ya. Burada bir resim var aslında arkadaşlar, buldum. Ha ya. Evet, Mock Turtle'ın yanındaki canlıyı böyle çizmişler arkadaşlar. Her kitapta farklı çizilmiş, ben anlamadım ki. Bu hayal ürünü olduğu için böyle yapmışlar herhalde. Evet. Grifon dedikleri şeyi böyle çizmişler ama diğer kitaptaki Grifon buna benzemiyor yani. O da garip değil mi sizce? Bakın orada da Grifon var. Hiç benzemiyor yani.
İngilizcesinde. Bunu da Türkler basmış olabilir tamam ama bunu bir yerden almışlar belli ki. Bakın buradaki grifona bakın arkadaşlar. Oradaki grifonla bunun ne alakası var şimdi? Grifon orijinal kitapta grifon olmayabilir bakın işte. Sıkıntı oradan geliyor bence. Yani bu Alice'in orijinal baskısında grifon olmayabilir arkadaşlar. Millet grifonu kafasına göre çizmiş. Burada Mock Turtle'da garip çizmişler baksana. Mock Turtle da çok garip arkadaşlar. Neyse bu Alice o açıdan daha da ilginç kitap. Küçük Prens'in en azından resimleri sabit arkadaşlar. Millet hayal ürünü yaratık çiziyor yani. Kafasına göre çizdirip kitabı basıyorlar. Evet bak bunun sol tarafı da garip. Alice'in şekli de garip burada. Bakın Alice burada arkadaşlar. Alice'i hiç iyi çizmemişler burada bence. Ya, sahte kaplumbağa demeleri de garip zaten Mock Turtle'a. Daha iyi bir isim bulabilirlerdi arkadaşlar. Hakaret eder gibi sahte kaplumbağa ne ya? Ah biricik kızım, seni gördüğümde öyle memnun oldum ki dedi. Düşes kollarının şefkatle Alice'e dolayıp onun grubun yanından uzaklaştırırken Alice onu böyle seveceğini görünce çok sevindi ve tanıştıklarında Düşeş'in o kadar öfkeli olmasının nedenini belki de biber olduğunu düşündü. Ya ne biçim çeviri bu ya? Biber nereden çıktı? Ben düşeş olduğumda dedi pek de mutlu sayılacak bir şeyle asla biber bulmayacak mutfağımda. Çorba onsuz da güzel oluyor. Ya bu ne biçim Alice ya? Harbiden uydurma bir şeyler var sanki ya. Adamlar biberden sirkeden falan bahsediyor arkadaşlar. Bu uydurulmuş Alice mi şimdi ya? Aa, Cheshire Cat. Bunu da garip çizmişler arkadaşlar. Bakın öbür kitaplarda çok güzel görünüyor ya. Hele okuduğumuz kitapta çok güzel bu. Burada kediyi nasıl çizmişler ki? Tamam, selamlar selamlar, merhabalar arkadaşlar. Ya bu Alice in the Wonderland, Alice Harikalar Ülkesi'nde ya, anlatıyorum da arkadaşlar. Her kitap kafasına göre çizmiş. Bakın kedi burada nasıl çizilmiş. Yani Küçük Prens'in de resimleri sabit biliyorsunuz. Bu kitap dil öğrenmek için çok önemli arkadaşlar. Burada da önemli kitaplar var. To learn any language you need to use these books. Evet arkadaşlar.
Kedi. Ha, kediyi burada fena çizmemişler aslında. Burada da iyi çizmişler. Yani aslında gülümseyen kedi çizmek kolay bir şey değil arkadaşlar. Biliyorsunuz gülümseyen insan bulmak da zor. Neyse yine de o kitap hepsinden iyi gibi arkadaşlar. Tamam. Bunları bir kez daha gösterip yüz yüze konuşalım o zaman. Evet arkadaşlar. BOĞAZİÇİ Üniversitesi diploması. Tamam mı? Ondan sonra onur belgesi. Sonra evet ya, transkriptimiz de burada. University of California transkripti arkadaşlar. Bu da önemli belge aslında. Şimdi hatırladım. Bunu da aslında şeyle beraber, evet, şu zarfın içine koymak lazım arkadaşlar. Önemli belge. Kaybolmaya meyilli bir şey. Ondan sonra Venice Forever'ı gösterelim arkadaşlar. Bu biraz ama önemli yani. Sonuçta İtalya kitabımız nerede ya? Okyanus kitabının arasına bile koyabiliriz yani. Neyse, bir de bu metal plakları göstermemiz lazım arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz mü, Mezunlar Derneği 3 boyutlu. Bu da 3 boyutlu sayılır. Bu da Amerika'dan gelen diploma arkadaşlar. Bak, gördünüz mü ne kadar güzel. Evet, göndermişler yani üşenmeden. Hatta Amerika'dan gelen şeyleri iç içe koyalım ya bence, kaybolmaması adına. Şöylece oldu. Ama bu harbiden güzel görünüyor ya. Bizimkiler bir diploma yazma, diploma basma. İnsanları kaç yıl üniversitede tutuyorlar, bir tane diploma basmaya üşeniyorlar. Baksana adamlar ne kadar güzel diploma hazırlamış ya. Bir Amerikan diploması, Türk diploması hiç benzemiyor arkadaşlar. Bizimkiler dibine kadar cimri yani, bir insanlara bir diploma göstermeyi bile şey görüyorlar yani. Ayıp diye bir şey var. Neyse, biraz da yüz yüze konuşalım arkadaşlar. Böyle arka plana da Boğaziçi'nin logosunu koyalım, bakalım ne olacak, ben de merak ettim. Evet.
Konu bu ya arkadaşlar. Bir yerden mezun olmak falan filan. Tabi renk tonlarını biraz kaçırmışlar da tam olarak böyle değil. Aqua, mavi aqua yapmışlar arkadaşlar. İşte doğru iletişim kurmak için böyle şeyler gerekiyor arkadaşlar. İşte aslında garip bir tesadüf, bugün de mezuniyet yıl dönümümüz Boğaziçi'nden Mezunlar Günü'ne. Ben Boğaziçi'ne sürekli de aktif olarak gidiyorum arkadaşlar. Aktif olarak sürekli de gittiğim bir yer. Tüm buna rağmen İngilizce'de denial diyorlar ya, insanlar bazı şeyleri inkar ediyorlar işte. Hani içinde yaşadığımız şehrin garip ayıpları. Evet. Bugün de dünküne benzer bir yöntem izleyelim arkadaşlar. Hatta bu İngilizce English Grammar in Use'u da kullansak mı diye düşünüyorum ya açıkçası. Yani boyut olarak ha burada English Grammar in Use. Tamam mı? Çok iyi kitap aslında. Şimdi bununla ilgili şöyle bir gelişme var arkadaşlar. Tamam mı? Hangi dilden şey yapsak arkadaşlar? Neyse ya, öyle kişisel bilgi verme, hoş bir şey değil, tamam mı? Arkadaşlar bu şey English Grammar in Use aslında çok iyi bir kitap. Yani aslında diğer diller için edindiğimiz kitaplar da bu formatta olduğu için bu kitabı tekrar şeye koyabiliriz. Evet, düzgün Türkçe konuşmayan hiç kimseye burada tolerans yok arkadaşlar, tamam mı? İnsan gibi mesaj yazın. Öyle yani Türkiye'nin en ücra köyündeki insanı bile konuşmayanlardan saçma sapan cümleler kurmayın, tamam mı? İnsan gibi düzgün konuşmayan herkes sıkıntıya girebilir burada. Yani bu sadece Türkçe değil, diğer dillerde de bilerek yanlış yazıyorsanız her şeyi yanıltmak amaçlı ciddi bir problem yani. Zaten burada yani düzgün iletişim amaçlı bir sayfa olduğu için kötü iletişim kuran insanlar yeri yok arkadaşlar, tamam mı? Böyle Yani bu insanların 13 yaşında olduğunu, bunların zeka yaşı 2,5-3 bile yok arkadaşlar. Maalesef çok kötü bir tablo çiziyorlar. Ve böyle yerleri bile zehirliyorlar yani. Ne gerek var şimdi bu insanların böyle davranmasına? Maalesef ürkütücü yani bu insanlar. Ve Türkiye'de de Ankara'da da çok yani bu tür insanlardan maalesef. Sayılar da artıyor gün geçtikçe. Türkiye ile ilgili bayağı kötü haberler öğrendim arkadaşlar. Bu İç Anadolu'nun ücra illerinden insanlar gidip Kuzey Afrika'dan evleniyorlar falan, tamam mı? Ya en azından insan bir Türk Cumhuriyetlerinden falan evlenir yani, Kırgızistan, Kazakistan. Gidip böyle zır cahil, hiçbir eğitim almamış, çöl sıcağında kendi köyü dışına çıkmamış tiplerle evlenip geliyorlar. Sırf yani dini etiketi kullanarak, tamam mı? Yani artık Suriyeliler gelip burada tavşan gibi çoğaldılar. Bir de Kuzey Afrika'dan göç alıyoruz arkadaşlar, tamam mı? Gerçekten şu ülke sınırlarında Türkçe konuşan birini göremeyeceksiniz yakın zamanlarda ve şu an zaten sadece Eskişehir ve Bursa'dan ibaret düzgün Türkçe konuşan iller. Alan gittikçe daralıyor yani, hiç hoş bir şey değil bence. Evet, burada da en mikro sözlüğümüz var arkadaşlar. İspanyolca, Almanca. Bayağı küçük ama bu ya. En küçük sözlüğümüz bu olabilir yani. Ama yine de şeyde faydalı olabilir yani, hikaye okurken falan. Küçük de olsa işlerini görebilir arkadaşlar. Neyse, bu seansı yeterince uzattık gibi arkadaşlar. Bu belgeleri son bir kez gösterelim de düzgün muhabbet olursa olur yani bu aşamada. Yine de ayların az geldiği bir seans oldu. Belki belgeleri görünce aylık yapma gereği duymadılar. Evet arkadaşlar. Bu şey Mezunlar Derneği plaketi arkadaşlar. 3 boyutlu. Tamam mı? Burada şey var. Yine University of California'nın transkripti var arkadaşlar. Aslında burada 3 üniversitenin belgeleri var. Ama güzel olan Amerikalıların verdiği diploma. Bakın, en azından diplomaya benziyor verdikleri diploma. Bu da 3 boyutlu gibi yani. Gördünüz mü? Adamların diplomasına bak, bizimkilere bak ya. Bizimkiler cimrilikten ölecekler. Gerçekten bu kadar mı cimri olur ya? Şunlara bak, verdikleri belgelere bak arkadaşlar. Neyse, bu onur belgesi, bu diploma. BOĞAZİÇİ Üniversitesi diploması arkadaşlar. İşte iki kağıt yani Boğaziçi'nde verdi. Evet, şunu da birisi yazdı. Venezia Forever yazıyor. Üzerinde bu bile diplomalardan güzel görünüyor arkadaşlar. İşte Evet, Almanca öğrenmeye devam edelim arkadaşlar. Kitaplarımızı alıp buradan gidelim. Normal yazan bir kişi de olsun, oldu neyse, her neyse. Ha işte bak soruya bak, nasıl başardın? Nasıl başardın? Hangisine referans soruyorsun? Amerika'daki diplomalar mı, Türkiye'dekiler mi? Ya üniversitelerde öğrenci olmak ya da diploma almak tam olarak bir başarının temsili falan değil yani. Çince öğrenmek daha zor olabilir bak. Bir şekilde Çince öğren, çok daha büyük başarı yani. Yani Çince öğrenebiliyorsan, hatta Çince'yi geçtik Japonca biliyorsan ve bunu gösterebiliyorsan, bir şekilde hayatında uygulayabiliyorsan. Korece bile bence bizimkilerin üstünde arkadaşlar seviye olarak. Hatta Avrupa'daki herhangi bir dili öğrenmekten acizler. O ne demek şimdi? Bu da şifreli konuşuyor. Yılanın ağzında ne demek? Yani venom, zehir meyil mi demek istiyordun? Çok tanımlayıcı olmadı yani. Tamam, düzgün Türkçe yazıyorsun ama çünkülerde çünkü diye yazmıştın. Klavye değiştirmek o kadar zor değil yani. Niye çünkü yazıyorsun? Türkçe klavyeye geçebilirsin yani. Ha, Türkiye'de mi zormuş diploma almak? Evet ya, bir de Türkiye'de diploma ile ilgili insanların şeyi de yanlış. Yani Türkiye'de arkadaşlar IQ'nuz ne kadar düşükse para kazanma ve iş bulma ihtimaliniz o kadar yüksek. Yani aslında Türkiye'de eğitim tamamen şey yani ters orantılı, dezavantajlı bir şey. Ne kadar eğitiminiz varsa o kadar dezavantajlısınız. Evet. Doktorlara gelince onlar da zaten ancak bisküvi gofret alabilir kazandıkları parayla. Onlar için de istisna bir şey yok arkadaşlar. Doktorların maaşıyla şu an sadece bisküvi gofret alabilirsiniz. Yani çiğ köfte bile almamız zor görünüyor arkadaşlar. Çiğ köfteciye bile gidemeyebilirsiniz yani doktor maaşıyla artık. O yüzden orada da yalan yanlış şeyler dolaşıyor. Diş hekimleri ise şey kuramıyorlar arkadaşlar. Ha bak bu, evet, şeyle Bodrum'la ilgili skandal paylaşımlar var arkadaşlar. Oh olsun, oh olsun, hak ettiniz demiş millet.
Bodrum'u kastediyorsun herhalde turizm bitti diye, değil mi? Çünkü onu gizlediler, gizlediler. Bakın arkadaşlar, bayramda da kimse gitmedi Bodrum'a. Böyle olacağını ben aylar önceden söyledim. Bu kadar aynın içine kim gider abi? İnsan olan bu kadar aynın arasına tatil yapmaya gider mi? Sonra tamam mı? Bayramda sinek avladılar. Bayram bitti. He. Örgetmenler gelecek. Ulan örgetmen aldığı maaşla nasıl gelsin? Neyse, örgetmen dedikleri öğretmen, dilleri dönmediği için öyle söylüyorlar. Örgetmenler çift maaş bile alsalar orada tatil yapamazlar, tamam mı? Örgetmenler de gitmeyince, tamam mı? Okullar bitti, örgetmenler gitmedi. Bu sazan, bu gerizekalı insanlar duvara çarpınca şimdi sosyal medyada Bodrum patlaması oldu arkadaşlar. Tamam mı? İşte neyse. Ekonomi çok içi boş bir bölüm. Hangi okulda okuduğunun o yüzden pek bir önemi yok yani. Sanırım çevre baskısıyla okuyorsun. Problem yok yani. Normalde seçilecek bir bölüm değil her halükarda. Galiba sen işletmeci olmak istiyorsun. İşte mekan, işletme, şirket işletmek istiyorsun. O yüzden problem değil. Arkadaşlar burada kimsenin anlamadığı türden şeyler yazmayın, tamam mı? Yani iyi niyetle yazan açıklama falan yazar yanına. Tamam mı? Bir de tanıdık biri ise Farsça falan yazıyorsa kabul ediyorum da. Yani özellikle bizim millet İngilizce bilmez, Almanca bilmez, tamam mı? Herhangi bir dil bilmez, tamam mı? Türkçe yazamaz. Şimdi bu bilmediği şeyi yazıyor muhtemelen, tamam mı? Neyse ya, ben diplomaları bile gösterdim. Ne mezunu muhabbetine gerek yok artık. Abi ben ekonomi mezunu çok insan tanıyorum. Ne amaçla okuduğunu biliyorum yani. Amacın işte yönetmek insanları. Ekonomi başka bir amaca hizmet eden bölüm değil. Yani alt sınıf değil üst sınıf olma kaygısı olabilir. Doğal yani, seni kimse eleştirmiyor ekonomiyi seçtiğin için. Ya henüz seçmemişsin zaten de seçme zaten yani. İçi boş bir bölüm, balon bir bölüm yani. Yani endüstri mühendisliği okuyup yöneticilik yapabilirsin. Bak sana en iyi tavsiyede bulunuyorum. Gideceğin okulda endüstri mühendisliği seç. Tamam mı? Bir de gerçek dışı şeyler yazmayın arkadaşlar. Belli oluyor yani, tamam mı?
Ya abi yani illa da yönetici olmak istiyorsanız endüstri mühendisliği gibi bir bölüm okuyabilirsiniz, tamam mı? En azından teknik yani uygulamalı matematik falan gibi şeyler öğreniyorsunuz, tamam mı? İBF'deki bölümler hep boş genelde. Aslında en dolusu ekonomi iktisat bölümü. İBF'nin tüm bölümleri boş arkada. Abi yazdığın ha, belki kafanız çalışır yani öyle bir matematiksel bir şey öğrenirsiniz, işe yarar. Beyniniz işlevsel hale gelir. Git sadece sürekli parti yap. Hazır paralara kon işte hiç beynin çalışmasına da gerek yok. Beynin embol olsun. O zaman tabii ki dil de öğrenemezsiniz. Evet ya, Türkiye'de biraz mühendislik karşıtı bir akım çıkmış arkadaşlar. 2 yıldır var bu. Artık en iyi liselerden mezun insanlar şey yapmıyor, tamam mı? Ya sen de boş boş sorular soruyorsun ya. Biraz dinleyici ol. Evet arkadaşlar ya bu ya da bu önermiyoruz tabii ki abi. Tıp açıkladık ya, adamlar şey yapıyor. Doktorlar şu an çiğ köfte bile alamaz kendine yani. Akademi neymiş ya konu olarak? Ya biraz duygusal şeyler yazmayın arkadaşlar ya. Bu epizodu bitireceğiz zaten. Hmm. Evet ya, uzak bir ülkede yapabilirsiniz araştırma. Neyse arkadaşlar, bu seansı bitirelim. Yeterince tanıttık Boğaziçi'nin diplomalarını. Hatta son bir kez gösterelim mi? Neyse.
Harbiden Türkiye tehlikeli bir ülkeye dönüşmüş arkadaşlar. Bu epizodu burada bitiriyoruz.